Oldu. dört yüz doksan dört ilçemizde örgütlenmiş oldu. Yaklaşık otuz beşinci il kongremiz bugün yapılıyor. Onun haricinde yıl sonu olmadan da inşallah partimiz büyük kongresini yapacak. Genel Merkez Teşkilatı ile ilgili bu bilgileri verdikten sonra yerelde biraz bilgilendirme yapayım size. Arkadaşlar, dokuz Temmuz'dan bu yana hepinizin malumu on bir ilçemizde örgütlenmiş olduk. Hamdolsun ilçelerimizde yavaş yavaş hizmet binalarımızı oluşturmaya, noksanlarını birer birer ikmal etmeye başlamış bulunuyoruz. Bu anlamda kaleden sonra akabinde Doğan Yol ve Argo, şey, Arapgir Kongremizi, şey pardon, sıralama yanlış oldu. Bundan sonraki ilk kongremiz inşallah Arguvan, akabinde Doğan Yol ve Arapgir olacak. Darende ile Kuluncak'la, Darende ve Kuluncak'la ilgili henüz görevlendirme yapmadık. Teşkilattaki arkadaşlarımız da bunlarla ilgili çalışıyorlar. Başvurular var. En son dün değil, önceki gün bir başvuruyu görüştük. Oralarla ilgili de inşallah kısa zamanda görevlendirmelerimizi tamamlamış olup daha sonra da e, partimizi ilimiz nezdinde, ülkemiz nezdinde inşallah tanıtmaya başlayacağız. İlk kongremizden sonra e, yaptığımız bu ilk kongremiz. Arkadaşlar, ilk kongremizin akabinde görevlendirmelerimizi yaptık. E, birim başkanlıklarımız oluştu. Başkanlıklarımız sizleri e, ara ara arıyorlar. E, e, birim komisyonlarını oluşturmaya çalışıyorlar. İnşallah kısa zamanda birim komisyonlarımız da oluştuktan sonra e, hızlı bir şekilde ilçelerimize ziyaretlerimizi gerçekleştirmeye başlayacağız. İlçe binalarımızdaki noksanlarımızı da tamamlamaya gayret ediyoruz bu anlamda.